Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Uzun yol değil mi?
Çok uzun bir yol.
Çok uzun. Bu sene sahne... Ya şuradan bir merdiven yapsak güzel olurmuş aslında.
Bence de.
Ya daha kolay olurmuş. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor? Sen İngiltere'den geldin.
İngiltere'den geldim.
SuCo'yu da İngiltere'ye taşıyorsunuz bir yandan da değil mi?
Dönüyorum. SuCo'yu İngiltere'ye taşıdık.
Aha.
Şu anda Türkiye kadar büyümüş olmasa da, çünkü çok yeni bir operasyon, ama artık İngiltere ve İngiltere sonrası da Avrupa olarak operasyonlarımıza başladık.
Doğru. Süper, güzel. Peki o zaman ben sana söyleyeyim. Şöyle bir önce bir döneyim. SuCo'yu daha önce hayatında hiç görmemiş veya bilmemiş olan, ilk defa burada gören var mıydı? Güzel. Bak marka bilinirliği güzelmiş.
Bu çok az.
Peki daha önce hiç SuCo deneyimlememiş olan var mıydı? Ha, demek ki bak bilip deneyimlememekle alakalı bir sorunu biz bugün çözüyoruz.
Oo, bayağı var. Evet, işte bu harekete geçmemekle ilgili olan kısım.
Güzel. Peki o zaman ben sana böyle bir şey yapayım. Sizin sürdürülebilir geleceğe olan katkılarınız neler?
SuCo tamamen iki tane ihtiyaçtan dolayı ortaya çıktı. Bir tanesi ortağımın ihtiyacı, bir tanesi benim ihtiyacımdı aslında. Onun ihtiyacı spor çok fazla yaptığı için geleneksel su mataralarının aslında ağırlığıyla beraber bittikten sonra bile çantanızda çok ciddi bir hacim kaplıyor olması. Ve o matara hep elinde kalır, yani koyacak bir yer bulamazsın. Benim için olan tarafı da ben su konusunda takıntılı bir insanım. Yani her suyu içmem. Suyumu yanımda taşımak istiyorum. Aynı şekilde geleneksel mataralar beni çok zorluyor. Aynı zamanda da çok ciddi bir tek kullanımlık plastik atık var. 5 dakika içerisinde bitireceğim bir pet şişe için doğaya bu kadar zarar vermek istemiyorum. Tamamen buradan yola çıkmış bir ihtiyaçtı. Ürün odaklı olarak başladık işe. Fakat 2015'te özellikle kurumsal firmalara toplantıya gitmeye başlayıp bireysel müşteriye dokunmaya başladıktan sonra şunu fark ettik ki Türkiye'de sürdürülebilir okuryazarlık hiç düşündüğümüz gibi bir noktada değil. Bu yüzden ürün odaklı bir iletişimden tamamen misyon ve vizyon odaklı bir iletişim haline döndürdük. Bugün de yaptığımız STK projeleri, kurumsal projeler, SuCo ile beraber tek kullanımlık atığı engellemek, yeni çıkan koleksiyonumuzla beraber de mevcut atığı aslında değerlendirerek sürdürülebilir bir geleceğe katkıda bulunuyoruz.
Bu 2.0 değil mi?
O 2.0.
Güzel. İlk defa ben ilk defa deneyimlemiş oluyorum.
2.0 mı?
Evet, daha önce Kapağı.
Kapağı değişti yalnızca. Bu arada kapağının değişmesi de tam olarak bu yolda. Çünkü SuCo'yu tamamen recycled malzemeden üretip Türkiye'de recyclable hale getirmek için yaklaşık 1,5 senedir Ar-Ge ve Ürge süreçlerimiz devam ediyor. O yola giderken de kapağı küçültmemiz gerekiyordu. İlk adımıydı.
Güzel. Yok yani sürdürülebilir ürün de daha sürdürülebilir hale gelebiliyor aslında yani bir yandan.
Evet, gelebiliyor.
Değil mi? Yani güzel bir şey. Peki ben şey sorayım. Hani böyle biraz ara ara ben gireyim. Hani biraz da şey olsun. Son böyle 6 ay içinde ben sürdürülebilir gelecek için kendi hayatımda bir şey değiştirdim diyen var mı aranızda hiç?
Ha, güzel. Birkaç kişi.
En azından evet, birkaç kişi var.
Ama bugün güzel bir şey yaptık. En azından herkese birer SuCo hediye ettik ve böyle, yani sen hediye ettin tabii. <laughs> Herkesin bir adım atmasına sebep olduk, değil mi?
Evet, şimdi biraz sonra beraber başka bir adım daha atacağız.
Peki insanlar niye harekete geçemiyor? Engel olan şeyler neler?
Aslında engel olan 4 tane madde var şu anda. Arkamda görebilirsiniz. Bunlar ya çok genel geçer, hepinizin bildiği şeyler. Çok detaylı üzerinden geçmeyeceğim. Fakat konuştuğumuzda şunu fark ediyoruz. Belki sende de vardır. Ve bu dünya bizimmiş gibi yaşıyoruz. Yani bize ait ve istediğimiz her şeyi yapabilirmişiz gibi. Ama öyle değil yani. Bugün biz bu dünyada yaşıyoruz. Bugün biz nefes alıyoruz. Bizden önce bir nesil vardı burada yaşayan. Umarım bizden sonra da çocuklarımıza bırakacağımız bir dünya olacak. Dünyanın bize ait olmadığını fark ettiğimizde bence o adım atmak için motivasyon bulunuyor. Ama onun farkında değiliz. Greenwashing, şu anda sürdürülebilirlik, her yerde sürdürülebilirlik konuşuyor. Bu şey gibi oldu. Mesela 3 sene önce de herkes kinoa yiyordu. Değil mi? Yani hepimiz salata yiyerek besleniyorduk. Herkes kinoa yiyordu ama yine de her pazartesi diyete başlanıyordu. Şu anda sürdürülebilir markalara karşı da çok fazla konuşulduğu için bir ön yargı var. Eco anxiety, doğaya verdiğimiz tahribat çok büyük ama hep olumsuzlukları konuşuyoruz. Ve bunları konuştukça sanki ne adım atarsan at zaten hiçbir şeye yaramayacakmış gibi geliyor. O kaygıyla beraber de aslında bir dur var herkesin üzerinde, adım atamıyorsun. Bir sonraki de, bu çok yeni bir söylem ve beni okuduğumda çok etkilemişti. Apokalips fatigue, hiçbir fark yaratmıyor gibi gözüken ama günlük hayatın içerisinde vermen gereken birçok ahlaki karar var aslında. Birçok adım atman lazım, birçok seçim yapman lazım. Ama bunları yapsan da bir işe yaramıyormuş gibi fark ediyorsun. Çünkü bir kolektif bir hareket yok. Bireysel olarak yalnızca hareket ettiğinde bir şeyleri çok fazla değiştiremeyeceğini düşünüyor insanlar bunlardan dolayı.
Peki tek başına zaten bunu yapmak mümkün. Yani tek başına dünyayı kurtarmak mümkün mü?
Hayır.
Değil, değil mi?
Değil. Yani bireysel olarak tabii ki yalnız başımıza kurtaramayız ama kolektif bir bilinç yaratabiliriz. Kolektif bilinç yaratmak da ne demek? Birincisi, Türkiye'de sivil toplum kuruluş gönüllüleri gerçekten çok az. Sivil toplumları lütfen çok daha fazla destekleyin. Çünkü çok önemli çalışmalar yapıyorlar. Ya da bizim gibi sivil toplum kuruluşlarını destekleyen markaları daha fazla destekleyebilirsiniz. Çünkü sürdürülebilirlik konusunda çok emek veren çok fazla startup var şu anda Türkiye'de. Günlük alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz çünkü arz talep meselesi. Talep ne kadar azalırsa bunun karşılığında atılan adımlar da aslında sektörel olarak o kadar değişir. Onun dışında da Atılan küçücük bir adımın bile çok önemli olduğunu unutmamak lazım. Çünkü o bugün attığınız küçük adımlar firmaları etkiliyor, STK'ları etkiliyor ve sonunda kolektif bir hareket oluşmuş oluyor.
Tamam. Bir de etrafımızdaki insanları da çok kopyalayarak yaşadığımız için aslında yani şey değil. Biz bir başkasının ne yaptığını izliyoruz ve o insanların yaptıklarının bir benzerini yapıyoruz ya.
Kesinlikle.
Bu da önemli bir şey. Yani bizim iyi bir şey yapıyor olmamız belki bize bakıp bizden harekete geçen birinin tekrar harekete geçmesini sağlıyor.
Çok doğru bir şey söyledin. Söylemeyi unuttuğum bir konuydu. Çevreni eğitmek, yani kendini eğitmek ve çevreni eğitmek de çok önemli.
Güzel, doğru.
Sen adım attıkça çevrendeki insanları da etkilemiş oluyorsun.
2017'de o zaman TEDx yapıyordum. Bir şeyi çıkan Emre Danacı'yı belki bilirsin.
Evet.
Yuvarlanık şey demişti konuşmada. Çok o zamandan beri dünya benim evim ve evimin ortasında kocaman bir çöp var.
Aynen öyle.
Bunu toplamak ya benim görevim ya benim görevim. Yani şey değil, bir şekilde evet tek başıma yapamam bunu ama ben başlatırsam etrafımdakiler izler.
Kesinlikle.
Çok da etkilenmiştim, çok da güzeldi.
Evet, kelebek etkisi.
Yani tabii.
Dediği çok doğru. Biz başlayacağız. Sonrasında da buna katkı sağlamak için daha fazla çalışacağız.
Peki başlamak ve aksiyona geçmek kolay mı burada?
Çok kolay.
Ne kadar kolay?
<laughs> Şu an herkes bir aksiyon alabilir. Size verdiğimiz su kutularının üzerinde bir QR kod var. O QR kod e-cording'in kodu. Şu anda herkes, şu an yapmasanız da en azından oturum bitene kadar yaparsanız herkes o QR kodunu okuttuğunda e-cording'le beraber sizin adınıza bir tohum topu atılmış olacak. Ve sonrasında da bu tohum topunun sürecini yine app'e girdiğiniz maille beraber takip edebileceksiniz. Tohum topunun hangi tohum topu atılsın, nereye atıldı, hangi tarihte atıldı, hepsiyle ilgili bilgi sahibi olabileceksiniz.
Güzel. Biz de...
Ayrıca <laughs>
Pardon. Lütfen.
şu anda galiba yaklaşık 750 kişi var değil mi içeride?
Evet, gir çık. Bugün öyle.
Tamam. 750 kişi birden bugün hayatında en azından bir daha tek kullanımlık pet şişe kullanmama kararı alırsa bir sene sonunda 117.000 adet tek kullanımlık pet şişenin doğaya atılmasını engellemiş oluyor. Aslında o yüzden bu kolektif atılan adımlar belki yalnız başına senede 156 şişe çok bir şey ifade etmiyor olabilir ama çok ciddi bir rakam. Ama hep beraber olduğunda 117.000 adet gerçekten büyük ve önemli bir adım.
Güzel. Ben buradaki kolektif adımla alakalı o zaman şöyle bir şey isteyebilir miyim? Hani senin de iznin olursa. İstanbul Marketing Summit bittikten sonra şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Bugün buradan aldığınız sukolarla birlikte bir hafta boyunca bize atacağınız en güzel SuCo fotoğrafı. Ben geçen sene Ayvalık'a çok güzel bir SuCo fotoğrafı çekmiştim. O yüzden söylüyorum. Bir hafta boyunca bize atacağınız, siz bize Instagram'ınızdan atın, ben Zeynep'e atar izni isterim. <laughs> Önümüzdeki sene İstanbul Marketing Summit için 2 kişilik şimdiden biz bir davetiye yollayalım. En iyi SuCo fotoğrafını da en azından onlarla Hayatlarında hem örnekler oluştursunlar hem de bunu kullandıklarını bizle paylaşsınlar.
Çok güzel olur. Biz de Suko'dan ayrıca bir indirim kodu oluşturalım. En azından çevrelerini almak isterlerse orada da bir adım atmış oluruz.
Tamam, şöyle geçelim o zaman. Şimdi hep birlikte aslında bugün biraz da tohum toplarını attık.
Evet.
Çevrede katkımız var. Her şeyden ben biraz bu şeyin dışına çıkıp sana bir şey sormak istiyorum. Girişimcilik çözüm bulmak ya bir noktada da. Siz burada bir çözüm buluyorsunuz. Hayatımızda bunun etkisini de sen nasıl hissediyorsun? Doğaya katkı sağlayan, dünyayı değiştiren biri olarak sen kendini, hani herkes soruyor işimi niye yapıyorum, ne yapıyorum, ne etkisi var, sen nasıl hissediyorsun?
Ben bu işin içinde olduğum için yaptığım şeyin hiç yeterli olmadığını ve daha yapmam gereken çok fazla şey olduğunu hissediyorum.
Yani iyi gidiyorsunuz ya.
Ya iyi gidiyor. <laughs> SuCo ile ilgili evet iyi gidiyoruz.
Yok yok, çok güzel iş yapıyorsunuz o yüzden.
Hayır o değil. Ya bu kadar sürdürülebilirliğin içine girdiğinde ne kadar fazla adım atılması gerektiğini görüyorsun. Çünkü mesela biraz önce söylediğim ürün odaklı bir iletişim, yani ürün odaklı olmayıp bizim iletişim odağına dönmemiz. Çünkü şöyle bir hedefimiz ve hayalimiz var. Siz Suko'yu gördüğünüzde zaten Suko'nun verdiği sürdürülebilirlik mesajını alın. Biz artık bunu anlatmayalım. Sürdürülebilirlikle ilgili o kadar fazla negatif konuya maruz kalıyoruz ki işin içinde de olduğunda evet yaptığın çok değerli ama hala yapman gereken de çok fazla şey var. Yaptım oldu deyip geri çekilemezsin.
Güzel. Yani hiç durmak yok o zaman bu yolda, değil mi?
Hiç durmak yok.
Yani sonuna kadar birlikte gideceğiz o zaman. Daha hızlı aksiyon almaktan geçmişken ben sizin aksiyonlarınıza tekrar döneyim. 2024'te siz nasıl aksiyonlar alacaksınız?
2024'te öncelikle yeni koleksiyonumuzla ve tamamlayıcı olarak çıkacak ürünlerle beraber olan plastiği daha fazla değerlendirebileceğimiz, çünkü biz ne kadar önlemeye çalışsak da zaten çok ciddi bir atık var şu anda. Olan plastiği geri dönüştürebileceğimiz yan ürünler gündemimizde. Beraber çalıştığımız STK'larla çok güzel ilişkilerimiz var ama o tarafta çok daha fazla proje ve onlara ürün yapma hedefimiz var.
Güzel.
İngiltere ile beraber Avrupa'da Suko'yu daha bilinir bir marka haline getirmek istiyoruz. Çünkü orada da geleneksel mataraların kullanımı ve yer kaplaması, o yüzden oluşturulan bir bariyer var. Hani Türkiye'deyken şey gibi bir düşünce oluyor insanlarda. Avrupa'da bu konuda insanlar çok bilinçli.
Değil, değil mi?
Hiç değiller. Yani markete gidiyorsun, her şey plastik poşetin içinde satılıyor zaten. O yüzden orada da aynı bilinci yaratmak istiyoruz ve iletişim tarafında çok daha yenilikçi, çok daha pozitif bir yerden aslında insanların içinde umut doldurup onları harekete geçmesini sağlayacak bir kaynak olma hedefimiz var şu anda.
Güzel. Peki bu işbirliklerini yaparken Türkiye'de mi daha kolay ve daha hızlı aksiyon alıyorsunuz, yurt dışında mı şu an?
Türkiye'de çünkü başıma bunun geleceğini tahmin etmezdim ama İngiltere'de de her şey network'le dönüyor ve tanıdığın olmadan özellikle kurumsallarda çok zor bir yere ulaşman. Yani sürekli yazıyorsun, sürekli yazıyorsun, sürekli yazıyorsun ve bir dönüş bekliyorsun. Bir de insan unutuyor ya her şeyi. Şimdi ben 8 sene önceki mücadelemi birazcık unutmuşum. İngiltere'ye gidince onu fark ettim.
İlk zamanları.
İlk zamanları.
Sen bankacıymışsın, doğru mu?
Garanti Bankası'nda çalışıyordum da bankacı değildim.
Garanti Bankası. Bugün dedim ki Garanti Bankası'na böyle line-up'a bakıyoruz.
İş geliştirmeciydim.
Aa, Zeynep bizleydi falan.
Evet.
Ya böyle şey oldum. Aa, buradan çıkıp da bir de bunu kurmak çok güzelmiş.
Ya Garanti'nin benim bunu kurmamda çok kariyerimde de çok önemli bir yeri vardır.
Güzel. Yani oradan çıkıp böyle bir marka kurmak şahane bence.
Ya bizim ekibimiz çok yenilikçi bir ekipti. Hatta yöneticim, eski yöneticim yarın sizin ödül töreninize jüri sizin.
Ha, süper.
Yani çok fazla şey katmıştır bize. O yüzden bu yaratıcılıkta çok
Güzel. Ama hep pozitif bir enerji var. Seninle konuştuğumuzda hep böyle, her konuştuğumuzda, bu arada geçen sene de biz böyle bir şey, bir niyetlenmiştik ama o zamanki şartlarımızı olduramamıştık. Kısmet bu seneymiş değil mi?
kısmet bu seneymiş.
Ben de şey yaptım böyle Zeynep'in yakasına yapıştım. Dedim ki gel anlat, gel anlat, gel anlat. Güzel iş yapıyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Ve her konuştuğumda da böyle şey hissediyorum. Yani bazı insanlar vardır ve size böyle iyi bir şeylerin olacağını anlatır ve geleceğe dair işte hikayeleri anlatır, hayalleri anlatır. Sen nasıl bu kadar mutlu kalıyorsun?
İyi haberleri takip ederek.
Güzel.
Çünkü bu kadar konuşulan negatif konulara rağmen çok güzel adımlar da atılıyor dünyada. Şimdi üzerinden geçmeyeceğim, okuyabilirsiniz. Bir de Twitter'a girmiyorum artık. Instagram'da çok daha mutlu ve pozitif içerik paylaşan markaları takip etmeye başladım. Çünkü zaten hayat zor. Yani genel olarak şu anda yaşadığımız dünya zor bir dünya. 3,5 yaşında bir çocuk annesiyim, yani o da zor. Kolay değil yani her şeye hayır diyen bir insan var hayatımda. O yüzden iç huzurumu koruyabilmem için umut dolan haberlere ihtiyacım var. Birileri bir şeyler yapıyor, güzel şeyler yapıyor. Ben de bütün hayallerimi boşuna kurmuyorum. Ve SuCo'yu takip eden, SuCo'yu destekleyen çok fazla insan var. Özellikle kurumsalda da çok sürdürülebilir projeler yapıyoruz. Biz de orada bir umut olmaya çalışıyoruz. O yüzden beni en çok bu güzel gelişmeleri takip etmek mutlu ediyor.
Ben de pandemi zamanı John Krasinski'nin şeyi var. Some Good News diye bir şey vardı. Çok güzel, çok çok güzel geliyordu insana.
Evet. Çok.
O
Şu anda da arkada var, takip etmiyorsanız takip edin mutlaka. The Happy Broadcast. Çok güzel içerikler paylaşıyorlar. Zaten burada da Yuvam Dünya'nın dünyadan güzel içerikleri bence çok güzel, yani insanlara umut veriyor. O yüzden bulmak istedikten sonra güzel kaynaklarımız var.
zaman güzel. Bugünü böyle toparlarken seninle o zaman şöyle bir mesajla bırakabilir miyiz? İyi haberler almaya devam edeceğimiz, İyi haberleri odaklanıp onları seçeceğimiz, iyi iş yapan insanları takip edeceğimiz ve iyi iş yapan insanları iyi işlerinde destekleyeceğimiz bir 2024 olsun diyorum ben şimdiden.
Umarım.
Zaten senenin sonuna da yaklaşıyoruz.
Şahane.
Ben alkışlarınızla Zeynep'i uğurlarken sizden böyle bir 2024'ün de güzel geçmesi için güzel bir alkış istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.